Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Devildom 5-6'nın birer tanesi kaldı. Onları yaparken videoya alayım dedim. Böyle şunlarımızı basalım. Başka eksik bir şey kaldı mı? Şunu basalım. Haydi bismillah. Şunu da basalım hatta. Biraz uzun bir video olacağı benziyor ama hayırlısı bakalım. Böyle bir kalsın bunlar. Fragmanımız basılı, güzel. Oo, oo. Başta çok vuruyorlar da sonra toparlıyoruz. Sanki bir şeyleri eksik basmış gibiyim ama. Nasılsınız, iyi misiniz? Böyle döneceğiz. Biraz susabilirim bu videoda çünkü fazla odaklanıyorum Devildom dönerken. Yani ölmek istemiyorum ya video çekerken. <laughs> Ölüp de rezil olmayalım şimdi. Şu ana kadar bir problem yok. Zaten tur bittikten sonra size itemlerimi gösteririm. Neler var neler yok. Onları biraz yorumlarız. Ardından kapanış. Ve takıları değiştireceğiz burada. Haberiniz olsun. O ikisi de geldi. Baba, baba, baba. Öleceğiz mi? Ölmeyeyim be. Aa, ne yapıyor, ne yapıyor? Lag. Lag giriyor. Eyvah eyvah ya. Ya şu lag girme işi biraz yoruyor adamı ya. İyi. Ya bu stun attığımız olsa daha rahat kesiyoruz da Yuşua çok vuruyor. Normalde bir tane daha boss çıkıyor Yuşua yerine, o stun yiyor. Şimdi bu humanoidler biraz sıkıntı. Çok menzilliler. Bak şu menzilli, şu da menzilli. 4 tane menzilli var. Onları yavaş yavaş keseceğiz. Sen bir gel bakayım şöyle pet. Ama atağımız var ya, fenasal bir şey ha. Değil mi? Atağımızın niye böyle olduğunu videonun sonunda göstereceğim tabii ki. Zaten az çok tahmin etmişsinizdir de. Atağımın niye öyle olduğunu. Bir şeylere eksik basmış gibi hissediyorum. Bir yanlışlık var gibi de çözemedim. Neyi basmayı unuttuk biz acaba? Bunu merak ediyorum. Canımız doldu. Çok iyi. Çok iyi be. Harbi. Ken üstünde oynuyorum ama. İyi hoş da.
Lag giriyor bazen. Malum yurt interneti bu kadar oluyor. Bir de Amerika serverı yani. En nihayetinde. Ama ona rağmen bir şeyler başarmaya çalışıyoruz ya. Kayıt. O bir Yuşua daha çıktı. Ben hiç riske atmayacağım. Normalde diğer barga çıksa onu şey yapardım. Direkt içlerine girip keserdim. Bargayı stunlayarak. Bu zaten bana mis atardı genelde. Bargayı stunlaya stunlaya keserdik. Rahat o daha hızlı dönebilirdik. Ama bu videoya özel Yuşua çıkartıyor. Bu Yuşua çok vuruyor ya. Öyle bir sıkıntı var. Bunu kayıtlayacağız. Lag olmasa kendime biraz daha güvenirim de. Kayıt konusunda. Oo, bir tane esans attı. Harika. Bunu beğendim. En azından boş şey yapmadı. Hop, 6'ya girdik. Takılarımızı değiştirelim. Bunlar full yakıncı. O yüzden bir problem yok. Bunlar full yakıncı dediğim. Bu ejderler sıkıntı. O slotta hepsi menzilli çıkınca biraz dara düşüyoruz. Çok iyi kayıtlamak gerekiyor. Bunlar da lagdan dolayı dibime girmediği halde vuruyor. Bir şeyler eksik ya. Bunlar mı basmıyor? Bunlar da basılı. Allah Allah. Bir şey eksik basmış gibi hissediyorum. Şu siyahlar menzilli arkadaşlar. Şu Black Dragon. Diğerleri menzilsiz. Burada da yine nispeten rahat. Canım yani max HP'm düşük. Reviak bana tek atar mı acaba? Reviak tek atarsa <laughs> bana rezil olduk demek. Belki Enko ile arttırabiliriz canımızı. Ben daha önce döndüm. Tabii max HP'm biraz daha fazlaydı. Ya Enko'yu da ıskaladım hatta. Enko basamadım. Yani Pet'in yanında değilken bastım. Kötü oldu. Ama ona rağmen kestim yani. Ölmeden döndüm burayı. Oo, bunların hepsi menzilli. Eyvah eyvah. Dara düşeceğiz biraz. Çocuklar mis atın, mis atın lütfen. Lütfen biraz daha mis atın hadi. Harika. Bunu stunlayalım. Beyaz menzilsiz. Şunu stunlayalım bir de. Yemiyor. Sen niye yemiyorsunuz? Vay be, bu aşamalara geldik ya. Çok şükür Allah'ıma. Bu aşamaları gördük. Burada çok hızlı bir takı değiştirelim. Burada risk alayım mı? Almayacağım ya. Başka bir videonun konusu olsun. Risk. Baksana bu çok vuruyor. Bir de Kraken de mis atmazsa hepten sıkıntıya düşeriz. Yani stun dümenden yemese, stun bir koysa ikisi aynı anda ölüyoruz. Hadi bakalım. Vay be. Official'da da DD6 dönmedim demem. Solo.
DP'lerde çok mesai harcadım burada. Yani 1 milyon kere falan dönmüşümdür DD6. Ama Official'da hadi 2 diyelim. İlkini ben tek döndüm. Bu kaydı başlatmadan önce. Daily bahanesiyle. Ama bu sefer biraz daha güçlüyüm çünkü bu var. Devilskeleton kartsız dönmüştüm. Şimdi daha da hızlandım devilskeleton kartı takınca. Oo, bunların hepsi menzilli. Oo, çok kötü. Bu Harley Quinn'ler menzilli arkadaşlar. Haberiniz olsun. Can çek, can çek, can çek. Hector'un gücü adına. Aa, bug'a girdi. Yapma ya, yapma ya. En sevmediğim şey. Şunlar bug'a giriyor. Bug'a girdiği zaman böyle gir çık yapacağız. Şöyle bir düz vurup can çekeceğim. Çok iyi değil mi ya? <laughs> Ama bazen çekmiyor hocam. Hadi bakalım. Çoğu gitti, azı kaldı. Güzel. Fullledik canı. Bunlara dokundurtmayalım fazla. Ama Felinaste'ı açmam lazım. Şu Felinaste açık girersem son odaya çok iyi olur. Oradan HP gelir. Sıyrılma gelir. Devir Reviyak bir iki otoyu falan ıskalarsa daha da vurdurtmam kendime Devir Reviyak'a. Fena değil hızımız ya bence. Bu aşamalar için gayet yeterli. Oha. Ölme. Hadi şey çalış. Felinaste. Heh. Lanet olsun. Burada moblar bug'lı ya. Güncelleme gelmesi lazım. Moblar gözükmüyor. Hani gene mi bug'a girdi? Peki. Sıkıcı. Felinaste açsana. Heh, tamam. Haydi bakalım. Antik kemerim olmadığı için burası 4 boss çıkacak. Ama biz yine risk almadan adam akıllı. Hani kendimizi bilerek kendimizi bilelim abi. Biz gücümüzü bilelim. Bu bize şey atacak. Silent atacak. Silent atacağından ötürü olabildiğince skill'leri spamlamaya çalışıyorum, zehirleri. Silent atınca skill atamayacağız çünkü buna. Ve yedik Silent'ı. Aa, yemedik. Nightmare attı. Çok iyi. Şimdi bossları tek tek çekelim. DG'lere dikkat. DG'leri en sona bırakacağım. Önce bir şunları, bossları keselim. Antikleri. Daha sonra Mortal takıp DG'lere girişeceğim. Dördünü aynı anda kesebiliyorum DG'leri.
Oo lan oğlum dalmışım. Dalmışım vallahi. Eline kapanınca iyi vuruyor bunlar. Hadi ya slow ye, slow ye. Slow yemiyorlar ya. Abi Deadeye çok güzel olmuş ya. Vallahi acısını çıkarıyorum şu çarın. Bu çar o kadar kötüydü ki yani. Hiçbir yerde oynanmıyordu. Geçen ya Epic gelene kadar. Bu çar 8 Epic'ten beri kötü. Hani Sirk Epic'inde falan güçlüydü. Ondan sonra çöp oldu çar. Şuna bak abi. Mükemmel bir şeysin ya sen. Aha Feline de açıldı son anda. Gelin bakalım DG'cikler. Takılan link mi var ya? Yapma. Eyvah. İnternet gitme. Dur. Lütfen. Bir şunu basalım ne olur ne olmaz. Çok ping var ya. Ne yapacağız? Eline açıldı. Bunlar çok dokunmasın bize. Bunlar bir anda burstluyor çünkü. Şimdi birazdan zehir atacak bunlar. Zehre dayanabilirim. Çünkü kayıttan önce döndüğümde 3 tane zehir attılar. Dayandım onlara. Evet. Birini keseyim en azından. Bir tanesi geldi zehirlerin. 2 oldu. 3 oldu. Oo, düz vuruş yedik. Hadi. Doldur canı. Tamam. Bu kadar basit. Döndük ya. Harikayız ya. Vallahi harikayız ya. Görevleri teslim edelim. %3 veriyor. Şimdi gelelim itemlere. Zaten bunu biliyorsunuz önceki videolarda. Artı 22 kask. Ya bunları göstermiştim daha önceden. Yine de gösterelim tekrar. Şöyle. Kundaklarda hafif değişiklik yaptım. Kritik gücü yükselttim ama %5 Agidex. Bu da %5 Agidex. Kritik gücü eski yayıma göre biraz daha fazla. Ve tabii can alıcı nokta burası. <laughs> 8 slot beltim var artık. S5, S4, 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 Snowman. Buraya eğer şeyseniz küp takabilirsiniz. Atıyorum gücünüz yetmezse, defansınız vesaire. Devil Reviak, Grandmaster Hector P atak. Bununla can çekiyoruz ve devilskeleton. Bunu kayıttan önceki turda bu yoktu. Kaydı başlatmadan önce buldum, aldım. Kayıtta sizle beraber deneyimlemiş olduk. Gayet güzel kart. Yani işime yaradı. Bunlar da zaten Halloween eventi videolarımdan görmüşsünüzdür. Botum kritik güç vermediği için lava bot buldum bir tane. Lava bot aldım.
Ve kanat zaten bildiğiniz üzere bunlar. Bu yüzükleri de daha önce göstermiştim. Ekstra. Başka özelliklerimiz de bu şekil. Şöyle ortaya alalım. İyiyiz, güzeliz. Hatta şöyle yapalım. Antik takılarda daha fazla kritik gücüm var da. Ya Mephisto'yu takınca 640 falan oluyor kritik güç de. Devilskeleton daha iyi totalde. Yani 50 kritik güçten daha fazlası oluyor. Yani %30 her şeye vuruyorsun. Yani HP MP düşüyor ama olsun. Önemli değil. Ya durumlar bu şekil. Char oturdu yani iyice. Tabii bufflar da önemli burada. Baksana bir sürü buff bastım. Videoya özel. Normalde bunları harcamam. Ama sırf sizin için. Sizin için harcadım bufflarımı. Bu videodan böyle olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.